Herkese merhaba. Bugün sizleri alışılmışın dışında bir lezzetle buluşturmak istedim. Ispanaklı portakallı kek. Birisi sebze, birisi meyve. Çok farklı bir lezzet oldu gerçekten. Hem dokusuyla hem tadıyla hem de kokusuyla kesinlikle çok güzel oldu. Üzerine kullandığımız portakal sosu da ayrı bir lezzet kattı. Hepinizin yapmasını tavsiye ediyorum. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle kalıbımızı tereyağıyla, küçük bir tereyağıyla yağlayalım. Kekimizi daha kolay çıkarmak için tereyağının oda ısısında yumuşamış olması gerekiyor. Kek çırpma kabımızda üç tane yumurtamız var. bir buçuk su bardağı da şekerimizi ilave edip mikserle iyice köpük köpük olana kadar çırpalım. Evet, kekimizi çırptık. Şimdi bakın kıvamı böyle oldu. Şimdi sıvı yağını bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ içine ekleyelim. Kabartma tozumuz bir paket. Bir paket de vanilini ekleyelim ve karıştıralım. Artık mikserle işimiz yok. Evet, karıştırdık. Şimdi yarısından azını, az kısmını buraya alacağız. İkiye böleceğiz. Çünkü iki renk yapacağız. Ayırdığımız harcımızın içine portakal suyumuzu koyalım. Biraz da bir tatlı kaşığı kadar da portakal rendesini ilave edelim. Çok az karıştırıp unumuzu ekleyeceğiz. Şimdi unumuzu ilave edeceğiz. Burada iki su bardağı un var. Şimdi karıştıracağım. Kıvamına bakacağım. Yalnız bu arada fırınımızı da açmış olalım. yüz altmış dereceye getirelim ve ısınsın. Turuncu rengini artırsın diye bir çay kaşığı kadar da zerdeçal ilave ediyorum. İsteğe bağlı olarak siz eklemeyebilirsiniz. Ayırdığımız diğer karışıma da ıspanaktan elde ettiğimiz yarım su bardağı suyu, yani ıspanak suyunu ilave ediyoruz. Ve biraz da rengini artırmak için bir tatlı kaşığı ıspanağın püresini ilave ediyoruz, ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Ispanaklı karışımımıza bir su bardağı unumuzu ilave edip birleşene kadar karıştıralım. Ispanaklı karışımımız da hazır. Şimdi ikisini aynı anda kek kalıbımıza dökeceğiz.
Kekimiz fırına gitmek için hazır. Bir kez daha göstereyim size. Şimdi yüz altmış derecelik sıcaklıkta pişene kadar duracak. Bu arada tabii fırınımızın kapağını açmıyoruz. Kontrolünü kürdan kontrolüyle yapabiliriz. Yaklaşık bir kırk kırk beş dakika kadar pişireceğiz. Şimdi sosumuzu hazırlayalım. Bir su bardağı portakal suyumuzu koyalım tencereye. Sonra bir çay bardağı şekerimizi ilave edelim. iki yemek kaşığı da nişastamızı ilave ettikten sonra iyice karıştıralım. Sosumuzu iyice karıştırdık. Şimdi ocağımızın altını açalım ve sürekli karıştırarak pişirelim. Kaynayınca kapatıp soğumaya bırakalım. Sosumuzun kıvamını göstermek istiyorum. Böyle akıcı bir kıvamda olacak. Portakallı ıspanaklı kekimizi fırından çıkardık. Şimdi üstüne sosunu, hazırladığımız sosu döküyoruz. Son süslemelerini de yapıyorum. Siz istediğiniz süslemeyi yapabilirsiniz üstüne. Şu şekilde aralıklarla rendelediğim portakal kabuklarını da yerleştiriyorum. Portakallı ıspanaklı kekimizin süslemesi de bitti. Şimdi iç dokusunu da size göstermek istiyorum. Aynı zamanda bir lezzet kontrolü de yapalım. Nasıl? Şuraya bakar mısınız? Çok güzel oldu. Hem görüntüsü, inanın ki hem dokusu yumuşacık ve kokusu, mü- müthiş bir kokusu var. Farklı bir aroması var. Tadı da müthiş olmuş. Gerçekten çok güzel. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle göstermek istiyorum tekrar. Hem görselliğiyle hem de tadıyla gerçekten çok güzel bir kek oldu. Dokusu da yumuşacık. Denediğinizde göreceksiniz. Hepiniz beğeneceksiniz eminim bundan. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse beğenip yorum atmayı unutmayın. Başka şahane tarifler için kanalıma abone olup takipte kalınız lütfen. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.